Herkese merhaba. Otokoç Fiat Antalya'dan satış danışmanınız Binnur ben. Bugün Egea Cross 1.4 Urban benzinli manuel aracımızla sizlerleyiz. Aracımızın dış gövdesini incelediğimizde LED farları, sis farı, 17 inç alaşım jantları, gövde rengi ayna kapakları standart olarak sunulmaktadır. Aracımızda 440 litre bagaj hacmi bulunmakta. Ayrıca Cross versiyonlarda standart olarak stepne yerine tamir kiti gönderilmektedir.
Aracımızın iç donanımına göz attığımızda deri direksiyon simidi, deri vites topuzu, hız sabitleyici, dijital klima, 7 inç Apple CarPlay ve Android Auto destekli tablet ekran, ayrıca ikili USB girişi standart olarak sunulmaktadır.
Ayrıca yeni nesil tüm araçlarımızda bulunan GSR paketiyle birlikte şerit takip asistanı, trafik levha okuma, yorgunluk algılayıcı ve çarpışma önleme sistemi araçta standart olarak sunulmaktadır. Şubat ayına özel Cross 1.4 araçlarımızda geçerli 100.000 TL nakit indirimi ve diğer kredi kampanyalarımızdan faydalanmak için sizleri Otokoç Fiat Antalya showroomlarına bekliyoruz.